Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aşk diye dünyada kaybolup uçurum uçurum düştüğüm anda la tahsen ile her zerremi kuşatan Rabbime hamdü senalar olsun. Latif olan sevgili öyle bir kuşattı ve inceden inceye iç içe bağlı kıldığı bu imtihanlarla yolumu yoluna düşürdü ve aşk ile ilmik ilmik gönüllerimizi işleyip Rabbimizi aşkıyla tanıtıp aşkına aşık olduğum canım babam sana kavuşturdu. Rabbim razı olsun gönlünden. Seni çok seviyorum babam. Sorum, Esma-ül Hüsnaları nüzul sırasına göre ezberleyemiyorum ama şahit olup tefekkürle hal olduklarımı öğrenebiliyorum ancak bunun bir sebebi, hikmeti nedir? Hayır geceleriniz olsun, ellerinden öperim babam demiş efendim.
Allah razı olsun. Kardeşimize selam olsun. Herkesin hali farklıdır. Fıtratı farklıdır. <clears throat> Allah'ın kendisine verdiği kabiliyetler farklıdır. Kiminin ezberi kuvvetlidir, kiminin kuvvetli değildir. Herkese farklı özellikler vermiş Allah. Kime ne özellik vermişse onu kullanması gerekir. Esma-ül Hüsna'yı nüzul sırasına göre ezberleyemeyebilir. Yapılması gereken şey nedir? Evet, biraz çaba gayret sarf etmesidir. Ya da başka türlü ezberler. Ama Allah'ın her bir ismini anlamaya çalışmamız gerekir. İsimleri üzerinde tefekkür etmeye çalışmamız gerekir. Nasıl tecelli ediyor? O isimle nasıl Rabbimiz bize muamele ediyor, kullarına muamele ediyor? Onu anlamaya çalışmak gerekir. Bu bir bütün zaten. Yani Allah'ın güzelliğidir o. Rabbimizi onun güzelliğinden tanımamız gerekir. Tanıyıp iman edebilmemiz gerekir çünkü. <clears throat> Israrla ne diyoruz? Rabbimizin güzelliğini görmemiz gerekir diyoruz. Rabbimizin güzelliğiyle güzel olmamız gerekir diyoruz. Ne yana dönersen dön, Rabbinin veçhi, güzelliği oradadır buyuruyordu. Bu güzelliği görmen lazım. Ve bu güzellik Allah'ın el esmaul hüsnasının güzelliğidir. Eğer biri güzellikleri göremiyorsa, bu durumda bu Allah'ı görmüyor demektir. Rabbinin güzelliğini görmeyen Rabbini görmeyi istemiyor. Eğer böyle güzelliğe bakamıyorsak, Rabbimizin güzelliğini görmeye çalışmıyorsak, görüp onu zikretmiyor, onu tesbih etmiyor, ona hamd edemiyorsak, bu durumda Rabbimizi görmeye tahammül edemiyoruz.
Biri güzellikleri görmeye tahammül etmiyorsa, o Rabbini görmeye tahammül etmiyor. İşte asıl sorunumuz buradadır zaten. Bakınca ne görüyoruz? Bakınca hata görüyoruz, kusur görüyoruz, eksik görüyoruz. Kendi hayatımıza bakınca ne diyoruz? İşler iyi değildir, sorunlar var, sıkıntılar var. Bunun yanında bin tane güzellik vardır. Niye o güzelliği görmüyorsun? Niye görüp Rabbine hamd etmiyorsun? Niye Rabbine şükretmiyorsun? Niye Rabbim kerimdir, bana şunu ikram etti, şöyle ikram etti, Rabbim bana şöyle yardım etti, Rabbim bana şöyle rahmetiyle muamele etti, Rabbim bana sevdiğini, beni sevdiğini şöyle tecelli edip gösterdi. Niye demiyorsun? Niye diyemiyorsun? Sen Rabbini görmeye tahammül edemiyor musun? Rabbini, Rabbinin güzelliğini görmen gerekmiyor mu? Eğer biri şikayetçi ise, hayatından şikayetçi ise, bu Allah'tan şikayetçidir. Biri Allah'ın kullarından şikayetçi ise, bu Allah'tan şikayetçidir. Her şey yerli yerindedir ve bu alem imtihan yeridir. Bununla beraber her birimizi imtihana tabi tutuyor. Hadi, hadi beni gör. Hadi bana şehadet et. Hadi ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur de. Bana şahit ol. Şehadet alemi burası. Senin her an Rabbine şahit olman lazım. Neyine şahit olacaksın? Rabbinin güzelliğine. Onun için Rabbinin güzelliğini görmeyen, Rabbinin güzelliğine şahit olmayanlar hep şikayetçidir. Hep Allah'ı kullarına şikayet ediyor. Allah'ı şeytana şikayet ediyor. Onun için güzellikleri görmüyor. Yani neyi görmüyor? El Esmaül Hüsnasını görmüyor. El Ef'alül Hüsnasını görmüyor. Allah'ın güzel işlerini görmüyor. Muamelesini görmüyor. Takdirini, emrini, hükmünü görmüyor. İman bu değildir. Ne kadar şikayet ettin, o kadar Allah'tan uzaklaştın. O kadar küfrün çoğaldı. O kadar Allah ile arana perde koydun. Ne kadar Allah'ın güzelliklerini gördün, o kadar iman ettin. O kadar hamd ettin, Rabbini övdün. O kadar Rabbine yaklaştın. Rabbine şehadet edenler ve Rabbine şehadet etmeyenler, şahit olmaya tenezzül etmeyenler, şahit olmayı kabul edemeyenler, ben onu görmek istemiyorum diyenler, güzelliği görmeyenler, Rabbine şükretmeyenler, hamd etmeyenler, tesbih etmeyenler, tekbir etmeyenler, Rabbini görmek istemeyenlerdir. Bununla beraber Rabbinin, Rabbinin her türlü nimetine, ikramına karşı nankörlük yapanlardır. Allah nankörleri sevmez dedi. Bir nimeti görmezsen, yani onun güzelliğini görmezsen nasıl şükredeceksin?
Şükürsüz biri olursun, yetmez. Nankör biri olursun, o da yetmez. Allah'tan şikayetçi olan bir biri olursun. Rabbini şikayet ediyorsun. Rabbinin, Allah'ın ne kadar yanlış yaptığını söylemiş oluyorsun. Ben onun işini beğenmiyorum demiş oluyorsun. Bana şöyle vermedi, beni şöyle imtihana tabi tuttu, bana şöyle sıkıntı verdi, bana şöyle muamele etti. Sebep ne olursa olsun, sebebin sahibini, Rabbini yok saydın. Onu inkar ettin. Küfür budur zaten. Bu küfür. Bundan büyük küfür olur mu? Hükmü Allah'a göre değil, kendine göre verdin. Nefsine göre, şeytanın verdiği vesveseye göre verdin. Bu mümin olmak değildir. Bu bizi sadece Allah'tan uzaklaştırır. Evet, şikayet eden bir kul, şaki bir kul. Onun için güzel görenler Rabbinin güzelliğini görüyor, çirkin görenler de Rabbinin güzelliğini inkar edip sadece sebeplere bakıp nefsiyle hüküm verenlerdir. Şeytanın nefsine verdiği vesveseyle hüküm verip evet, Rabbine, Rabbi karşısında suizanda bulunanlardır. Onun için imanı kaybetmişiz. Marifetimiz olmadığı Rabbimizi tanımadığımız için onun işlerini, takdirini, emrini, hükmünü, ef'alini görüp, şahit olup şehadet etmediğimiz içindir. Onu görmek istemediğimiz içindir. Tek kelimeyle onu görmek istemiyoruz. Yani onun güzelliğini görmek istemiyoruz. El esmaul husnasını, el ef'alul husnasını görmek istemiyoruz. Onun bize olan sevgisini görmek istemiyoruz. Onu yok sayıyoruz. Ama şükredenler, hamd edenler, Rabbinin nimetini görenler, Rabbinin ikramını görenler, Rabbinin emrini, hükmünü, takdirini görenler, anlayanlar, onun Rahman ve Rahim olduğuna şehadet eder. Onun el-Vedud olduğuna, sevdiğine ilah olduğuna, sevilmeye layık olduğuna şahit olup şehadet eder. Bütün gönlüyle manevi olarak sema eder. Ruhlar, Rabbimizi gördük diye bedenlerinde sema ederler. Manevi semadır bu. O her an Rabbini görüyor. Ne yana dönerse dönsün Rabbine şahit olup şehadet ediyor.
Kendi halimizi anlamamız gerekir. Nasıl bir gönül halimiz vardır? Nasıl bir tasavvurumuz vardır? Nasıl bir marifete sahibiz, ilme sahibiz, hikmete sahibiz? Kendi kendimizi kontrol etmemiz lazım. Ben Rabbimi tanıyor muyum? Ben kendimi tanıyor muyum? Ben Allah'ın emrini, hükmünü anlıyor muyum? Ben onun takdirine iman ediyor muyum? Kabul ediyor muyum? Yoksa itiraz mı ediyorum? Yoksa onu tanımıyor muyum? Tanımadığım için sevemiyor muyum? <clears throat> Sevmeyince işlerini zaten sevmezsin. Onun huzurunda bence diyorsun, bana göre diyorsun, Allah'a göre diyemiyorsun, Rabbime göre diyemiyorsun. Senin, hiç kimsenin ondan başka bir şeyi yoktur. Seni yaratan O'dur. Yoktan yaratmış. Artık kendimize gelmemiz gerekir. Kendinden sana varlık vermiş, kendinden sana hayat vermiş, kendinden sana isimlerini vermiş. Yani görmen, işitmen, bilmen, sevmen, irade etmen, dilemen, rahmet etmen, ikram etmen, affetmen, gücün, kuvvetin hepsi ona ait. Kendinden vermiş sana bunu. Senin neyin var ondan başka? Hiçbir şeyin yok. Şükretmen gerekmez mi? Allah size gözler verdi, kulaklar verdi, kalpler verdi. Şükretmeniz gerekmez mi buyurdu ayet-i kerimede. Neden şükretmiyorsun? Bunlarla görüp, işitip, anlayıp, her an Rabbine şahit olup şükretmen gerekir, hamd etmen gerekir. Aşktan, muhabbetten, onun huzurunda durmaktan sema etmen gerekir. Ruhunun bedeninde sema etmesi gerekir. Ne, ne diye? Rabbimizi gördük diye. Ruhlar Rabbimizi gördük diye bedenlerinde sema eder, raks eder dedi. Rabbini nerede gördün? Nerede göreceksin? Ne zaman sema ediyor? Her an ona sema ettirmen lazım. Rabbini görüp, onun güzelliğini görüp sema ettirmen lazım. Sema halinde olman lazım. Aşktan, muhabbetten sarhoş halde sema etmen lazım. Her güzelliğini gördüğünde, ona şahit olup şehadet ettiğinde, bu böyledir. Ne diyorsun? Aman ya Rabbi, nasıl güzel yapıyorsun? Sadece hayret edip, evet, hayranlığın artıyor. Hayret ediyorsun. Onun kudreti karşısında, onun güzelliği karşısında, onun rahmeti karşısında, onun sana olan muhabbeti karşısında, onun sana, kulum, sen benim abdimsin, <clears throat> benim sevdiğimsin, benim tecelli ettiğimsin, güzelliğimi üzerinde gösterdiğinsin, sen benim abdimsin, ben de senin Rabbinim.
Bu insanı sarhoş etmeye yetmez mi? Yeter. Onu bırakıp, Rabbini bırakıp nasıl başka tarafa dönüyorsun? Nasıl kendini unutuyorsun? Kim olduğunu unutuyorsun? Rabbinden başka tarafa bakıp şikayet ediyorsun, feryat ediyorsun ya da birilerine bakıp onun hakkında hüküm veriyorsun. Hangi hakla hüküm veriyorsun? Sen bir kendine bak. Eğer Allah sana haber verdi, ruhun sema ediyor bedeninde dedi, Rabbimi, Rabbimizi gördük diye. Göster ona Rabbini. Göster. Nasıl göreceksin? Benim işim sana Rabbini göstermektir zaten. Sen beni dinlersen görürsün. Gösterebilirim. Sen beni dinlemezsen, sen biliyorsan, sen biliyorsan sen sensin. Niye o kadar feryat edip anlatıyorum? Rabbimizi tanımadan olmaz diyorum. Görmeden olmaz diyorum. <clears throat> Onun için Rabbimizi tanıyacağız. Marifetullah'a sahip olup arif olacağız. Arif. Allah'ın El-Alim ismi nasıl tecelli edip biliyorsak, aynı şekilde El-Habir ismi bize tecelli edecek ve biz haberdar olacağız. Görüp şahit olacağız. Görünce haberdar olmuş oluyoruz. Rabbimizin işlerini görünce haberdar olacağız. Rabbimizden haberdar olacağız. Onun için Rabbini görmeye tahammül edemeyenler dedi Allah. Sen güzelliği görmüyorsan Rabbini görmeye tahammül etmiyorsun. Edemiyorsun. Yani Rabbinin güzelliğini görmeye tahammül edemiyorsun. Güzelliğini görseydin sadece onun güzelliğini anlatırdın. Her ne olursa olsun Rabbim güzel yaptı dersin. Ne güzel yaptı? Nasıl güzel yapıyor? Nasıl rahmeti tecelli ediyor? Nasıl muhabbeti tecelli ediyor? Nasıl ikram etmeyi diliyor? Nasıl düştüğüm yerden beni kaldırıyor? Nasıl mağfireti tecelli ediyor? Nasıl beni kendine çekiyor? Gel kulum diyor. Bırak onları gel. Her şeyi bırakıp gel diyor. Sen benim yeryüzündeki halifemsin. Güzelliğimin üzerinde tecelli ettiği abdimsin, aşığımsın.
Sevdiğimsin diyor. Bütün bunları bırakacaksın. Bir avuç toprağa tenezzül edip, çamura tenezzül edip, sadece sebepleri göreceksin. Sebeplerin sahibini, Rabbini yok sayacaksın. Şu şöyle yaptı, bu böyle yaptı, şu şöyle oldu, bu böyle oldu. Burada sıkıntı var, orada sorun var, burada şunlar şöyle yapıyor, burada böyle yapıyor. Hepsi Allah'ın kudretinde değil midir? Hepsi Allah'ın yarattıkları değil midir? Hepsi imtihana tabi değil midir? Sen de imtihana tabisin. Sen Rabbini seyret, Rabbini. Sebepleri değil, sebebin sahibini gör. Gör ki imanın şuhuda dönüşsün, şehadet olsun. Yoksa şehadetin yalan olur. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ne yapıyor ilah? İlah yaratmış. İlah bununla beraber mülkün maliki ve meleki, melikidir. Hem sahibidir, yaratanidir, hem de onu idare ediyor. Herkes onun mülkü ve hepsinin de, herkesin de, her şeyin de meliki idare edenidir. Her şeyle seni imtihana tabi tutuyor. Ha, sen imtihanı kabul etmedin. Sen Allah'ı kabul etmiyorsun. Sen Allah'ın güzelliğini görmedin. Sen güzellikten, Allah'tan nasibini, imandan nasibini almamışsın, muhabbetten nasibini alamazsın. Onu sevemezsin. Niye? Onun sevgisine layık olmadın ondan. Onu perdeledin. Bu küfür perdesidir. Kafir oldun ondan. Onu sevmeyen kafirdir. Onu görmeyen, şahit olmayan, şehadet etmeyen, eşhedü en la ilahe illallah dediğinde kalbi bunu tasdik etmediyse, şahit olmadıysa bu şekilde, itiraz etti, isyan etti, feryat etti. Nedir? Kafir. Bundan büyük kafir olur mu? Daha nasıl örtsün hakkı hakikati? O Allah'ın güzelliğini örtüyor. Onu inkar ediyor. Onu yok sayıyor. Sonra, sonra kendini bir şey zanneder. Şöyle yaptım, böyle yaptım, şöyle oldu, böyle oldu, şunu gördüm, bunu gördüm. İblis de huzurda Rabbinin hitabını işitiyordu. Allah ile konuştu. İblis bir şey mi oldu? Bir şey mi kazandı? Hayır. Ölçü vardır. Ölçü Rabbini, Rabbinin güzelliğine şahit olup şehadet etmektir ve onu sevmektir. Onun güzelliğini gören, güzeli gören, Allah onu öyle yaratmış. Abd olsun, aşık olsun diye yaratmış. Güzelliği gören aşık olmaz mı?
Sen benim ilahımsın demez mi? Her şeyi, canımı sana kurban ederim demez mi? Nefsimi sana kurban ederim demez mi? İblisi, şeytanı düşman olarak biliyor, onu reddediyorum, ona verdiği vesveseyi reddediyorum demez mi? Allah'ın onu koyduğu yerde, makamda durmaz mı? Allah senin için bir makam takdir etmiş. Her bir kul için bir makam takdir etmiş. Hazreti insan olma makamidir bu. Allah'a dost olma, veli olma makamidir. Bu aşk makamidir, abdiyet makamidir. Onu görmeyen ondan mahrum kalır. Ona şahit olup şehadet etmeyen, efalini, esmasına, güzelliğine, hem nefsinde hem afakta, afakta ve enfüste size ayetlerimizi göstereceğiz. Ayet demek, Allah'ın güzelliğini gösteren demektir. Allah'a marifeti gösteren demektir. Rabbimiz kendini tanıtıyor. Afakta ve enfüste ayetlerimizi göstereceğiz ki, onun hak olduğu iyice anlaşılsın. Sen hakkı görmen lazım. Hakkın tecelli etmesi gerekir ki, her şeyin haktan olduğunu anlayasın. Hakkın tecellisi olduğunu anlayıp, şahit olup şehadet edesin. Hem kendinde hem dışarıda, gözünün görebildiği yerde. Yani ne yana dönersen dön, Rabbinin veçhi, güzelliği oradadır. Onun güzelliğini seyret. Seyret, aşık ol. Ruhun bedeninde sema etsin. Allah desin, La ilahe illallah desin, Subhanallah desin, Allahu Ekber desin, Rahman desin, Rahim desin, Kerim desin, Afu desin. Yolunun kurbanıyım desin. Senden başka bir şeyim yok desin. Ben sana aitim. Her şey sana ait. Benim senden başka, senin güzelliğinden başka bir şeyim yok desin. Sevdiğim sensin, istediğim sensin, yoluna kurban olduğum sensin desin. İşte insan budur. Mümin budur. Veli budur. Müslüman budur. Yoksa böyle dışarı bakıp Allah adına hüküm verip şu şöyle yanlış yaptı, bu böyle yanlış yaptı, şunlar şöyledir, bunlar böyledir. Sen nesin? Sen nesin? Sen şeytanın arkadaşısın. Hele bir kardeş ol bakalım insanlarla. Hepiniz Adem'densiniz, Adem topraktandır dedi. Hepiniz tek bir nefisten yaratıldınız dedi.
Allah müminler kardeştir dedi. Kardeş ol bakayım. Allah'ı ilah olarak kabul etmeyenler, nefsini ilah olarak kabul eder ve nefsinden konuşur, nefsiyle hareket eder. Nefis de şeytanla işbirliği yapmış, şeytanın kuludur. Ve o insan kendisi nefis olur, şeytana da kul olur. Sonuç, sonuç Rabbini kaybetmektir, insanlığını kaybetmektir. Bazen olur ki şahit oluyoruz, insanlığını kaybetmiş, Rabbini kaybetmiş ama kendini doğru yolda zannediyor. Allah kafirleri sevmez dedi, hakikati örtenleri sevmez dedi. Peki insan seviyor mu kafiri? Hayır. Hiç Allah'a karşı nankör olanlar sevilir mi? Nefisler birbirini sever, o ayrı şey. Hayvanlar da birbirini seviyor, köpekler de birbirini seviyor, yılanlar da birbirini seviyor. O sevgi değil. Allah ile sever. Mümin Allah ile seviyor. Eğer Allah ile sevemiyorsa, Allah'ı sevmediği içindir. Allah'ı sevmeyen birini Allah sever mi? Bu Allah'a iman etmiş midir? Hayır. Ama kendini mümin zannediyor. Şeytan ona hile yapıyor. Şeytanı ilahi zannediyor. Şeytana Allah diyor. Haberi yok. Allah bizi cehaletten muhafaza eylesin. Hikmetsizlikten, marifetsizlikten muhafaza eylesin. Evet.
Teşekkür ederim efendim.